Bu yasanın getirilmesinin bir amacı da, yani amaçlarından biri de şu: MİT'le ilgili Emre Uslu ve ben sık sık yazılar yazıyoruz, eleştiriler yapıyoruz. Özellikle Uludere'den sonra bazı işte belgeler yayınladık. MİT'in fişlemeleriyle ilgili belgeleri ben yayınladım. CHP'li milletvekillerini, Deniz Baykal'ı, Sayın Deniz Baykal'ı, Deniz Baykal'ın damadını, kızını fişlendi. MHP'li iş adamlarının fişlendiğine dair ve MİT'le Başbakanlık arasındaki bir resmi bir belgeyi yayınladım. Burada da çok sıkıntıya düştü MİT Müsteşarlığı ve haberlerle ilgili yalanlamadılar haberle, yalanlayamadılar daha doğrusu. Haber doğru dediler ama yayın yasağı getirdiler. Bu haberlerin internet sitesinden, gazeteden çıkartılmasını istediler. İnternet sitesinden de mahkeme kararıyla çıkarttırdılar bazı haberleri. Burada şöyle bir amaç daha var gördüğüm kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla değil, yani MİT buradan şunu da amaçlıyor. Kendisini eleştiren muhalif ya da bu hukuksuzlukları ortaya çıkan insanları hapse atmak istiyor. Bunun başında ben ve Emre Uslu geliyor.